Şu hale bak ya. Her yerdeler, her yerdeler bak. Geldi.
Sevim anne ya lütfen sakin olun. Zeynep'in ne suçu var?
Bütün haber sitelerinde, magazin sayfalarında oğlumla birlikte resmin var. Sen çağırdın değil mi o gazetecileri? Ha? Sen haber yaptırdın.
Bravo Sevim Hanım. Hemen çözmüşsünüz. Hatta katille ben çağırdım oraya. Ben ayarladım haber olsun diye. Yani sizin dediklerinizi kulağınız duyuyor mu? Ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? En çok ben rahatsız oldum haberlerden.
Ne demezsin? Kesin öyledir. Aklınca oğlumu kendine mecbur edeceksin değil mi?
Ben hiç kimsenin mecburiyeti olmak istemem Sevim Hanım.
Ya Sevim anne lütfen sakinleşin. Zeynep haklı. Yani söyledikleriniz o kadar mantıksız ki.
Ne oluyor anne?
Senin ve Zeynep hakkında çıkan haberlere sinirlendi de.
Gazetelere bir yalanlama gönderdin değil mi Serhat?
Herkes her şey bitti. Bir de magazinciler açıklama mı yapacak? Yok öyle bir dünya.
Merhaba, Sosyal Hizmetler'den Şükran ben.
Sosyal hizmetler?
Evet. Serhat Tecer.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi Sevim anne hadi. Hadi gel.
Bu sosyal hizmetler nereden çıktı?
Ay, boş ver bize ne, hadi gidelim.
O çocuğu evlat edinmek istemez değil mi? Ha?
Hadi Sevim anne hadi.
Eviniz bir çocuğun yaşaması için oldukça uygun.
Kader geldiği zaman kendi odasının eşyalarını kendisi seçsin istedik.
Evlat edinme başvurunuzdan bir gün önce evlenmişsiniz.
Duygularımızı fark edince Zeynep'le beklemeye gerek olmadığını düşündük. Zaman kaybetmenin bir anlamı yoktu. Mutluluğumuzu niye erteleyelim? Öyle değil mi Zeynep? Aslında yazın yapacaktık düğünü ama kısmet olmadı. Zeynep daha büyük bir düğün istiyordu.
Evet, çok daha büyük bir düğün istedim ben. Böyle 500 kişilik falan. Seviyorum gösteriş, tarzım o.
Kahvenizi soğutmayın lütfen.
Sonra da balayı inşallah.
Balayı için nereyi seçtiniz?
Datça.
Bali.
Önce Datça, sonra Bali.
Peki nasıl tanıştınız?
Zeynep bana çarptı.
O bana çarptı. <laughs> Kabul etmiyor. Anlaşamadığımız tek nokta da bu. <laughs>
Sen çarpsın ama neyse.
Sen çarptın.
Birbirinizi birkaç kelimeyle tanımlamanızı istesem ne söylersiniz?
Yani şimdi böyle sorunca anket doldurur gibi oluyor ama... Ama siz haklısınız tabii ki de. Yani kaderi emanet edeceğiniz insanları tanımak istiyorsunuz.
Zeynep fedakardır. Dürüsttür. Kendi doğurmadığı çocuğa sahip çıkacak kadar da sevgi doludur. Böyle değerli bir kalbi bana verdiği için ben çok şanslıyım.
Serhat tüm dünyanın yükünü omuzlarında taşır. Ama bir gün olsun şikayet etmez. Tanıdığım da en iyi baba. Tabii benim babamdan sonra. Yüz kalbim olsa yüzünü de ona verirdim.
Bir çocuk için en büyük şans birbirini gerçekten seven ebeveynlerdir. Görüşmek üzere öyleyse.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Kızlara söylemenin bir yolunu bulmalıyız Serhat Bey.
Hafta sonu baba kız günü yapacağım. O zaman söylerim. Bir ara bana Serhat Bey diyeceksin diye çok korktum.
Yani ben size hayatımın sonuna kadar Serhat Bey diyeceğim. Dediniz ya bana artık bana Serhat Bey diyeceksin diye. Derim yani.
De. <laughs>
Serhat! Bu sosyal hizmet görevlileri neden geldi buraya?
Çocuk gibi sürekli hesap mı soracaksın anne bana?
Ve sen saçma sapan şeyler yapacaksan soracağım ben tabii. Sen Kader'i evlat edinmeye mi karar verdin yoksa? Hani Berrak'ın başkasından olan çocuğu.
Daha fazla ileri gitme anne istersen.
Bak, merhametin yüzünden ilkin ve hayalin menfaatlerini göz ardı etmene razı gelemem ben. Kim o çocuk Serhat? Neden kızlarının servetine ortak olsun oğlum?
Sevim Hanım, kaderle ben ilgileneceğim. Kızların tek bir kuruşuna dokunmayacak, merak etmeyin.
Açıklama yapmak gerekirse ben yaparım Zeynep. Anne bir daha bu konuyla ilgili bir şey söylemeni istemiyorum. Bu da senin son uyarışın.
Sen de adımlarını dikkatli at Serhat.